Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yumuşacık hem görüntüsüyle hem lezzetiyle harika poğaçalar hazırlayacağız. Bunun için karıştırma kabına bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, iki yemek kaşığı toz şeker, bir paket kuru maya ekleyip güzelce karıştıralım. Dilerseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Evet, bütün bu malzemeleri karıştırdıktan sonra içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Oda ısısında yumuşatmış olduğum bir dolu yemek kaşığı tereyağı veya margarin, hangisini tercih ederseniz. Şöyle yağları biraz parçalayalım. İyice yumuşamış olmasına dikkat edelim. Evet, biraz karıştırdıktan sonra bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ve azar azar un ilave edeceğim. Un miktarı vermiyorum arkadaşlar. Bütün tariflerde de söylediğim gibi e, çoğu tarifte unun miktarı değişebiliyor. Ununuzun kalitesine göre farklılık gösterebilir. O yüzden kontrollü ekleyerek ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. İlk etapta şöyle bir çırpıcı yardımıyla biraz çırpıyorum. Daha sonra tekrar un ilave edelim. Evet, şimdi elimle yoğurmaya geçebilirim. Evet, hamurumuz iyice toparlandı. Bu şekilde ele yapışmayan yumuşak bir hamur oldu. Bakın, yumuşacık. Şimdi üzerini temiz bir bez veya streç ile kapatalım. Ben bu bezin üzerine bir iki tane daha bez kapatıyorum arkadaşlar, hava almaması için. Ve fırında mayalanmaya bırakıyorum. Evet, hamurumuz mayalandı. En az otuz beş kırk dakika beklemesi gerekiyor. Tabi bulunduğu ortamın ılıklığına ve sıcaklığına göre bu e, saat değişebilir. Şöyle hamur kartı yardımıyla havasını alalım. Daha sonra tezgahıma alıyorum. Biraz toparladıktan sonra bezelere ayıracağım.
Bezelerimin boyutu küçük mandalina büyüklüğünde. Dilerseniz siz e, nasıl isterseniz o şekilde hazırlayabilirsiniz. Daha büyük ya da daha küçük olacak şekilde. Bunun boyutu tamamen size kalmış. Bütün hamurumu bu şekilde bezelere böleceğim. Evet, son bezemi de hazırladıktan sonra yapımına geçebiliriz. Ben şöyle bir iki dakika ocakta kavurduğum susamımı kaseye koydum. Susamınızı mutlaka kavurun arkadaşlar. Daha lezzetli oluyor. iki yemek kaşığı pekmez ve yarım çay bardağı su ekledim. Pekmezli harcıma da. İç harcı olarak da peynir ve maydanoz kullanacağım. Evet, bezemi biraz açıyorum. İçerisine iç harcımızdan koyalım. Ve hepsini ortada birleştirelim. Dilerseniz e, şekil olarak normal klasik poğaça şeklinde verebilirsiniz. Bu tamamen sizin arzunuza kalmış. Önce pekmez suya, daha sonra kavurmuş olduğum susamları batırıp yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine yerleştiriyorum. Tekrar aynı işlemi tekrar edelim. Evet, bütün poğaçalarımızı, bezelerimizi bu şekilde hazırlayalım. Son poğaçamızı da yapalım. Kalan susamınızı daha sonra başka bir e, tarifte de kullanabilirsiniz. Ziyan olmaz kesinlikle. Evet, poğaçalarımız hazır. Şimdi bunların üzerini kapatıp on on beş dakika tepside mayalandıracağım. Çok fazla uzun bekletmenize gerek yok. Evet, poğaçalarımız mayalandı. Şimdi bir e, isterseniz keskin bir bıçak ya da jilet yardımıyla, mutfak jileti yardımıyla kesikler atabiliriz. Ben şöyle üç tane kesik atıyorum bir poğaçaya. Çok fazla dibine kadar bastırmanıza gerek yok. Çünkü e, peynirler dışına çıkabilir. O yüzden hafif bastırarak yapalım. Evet, hazırladığım poğaçaları iki yüz derecelik önceden ısıtmış olduğum fırına gönderiyorum.
Evet, poğaçalarımız pişti sayılır ve hazırlar. Şimdi her zaman da söylediğim gibi poğaçalarımı ızgara üzerine alıyorum. Hepsini ızgaranın üzerine alıp üzerini kapatacağım ve soğumaya bırakacağım. Bu şekilde yaparsanız altları terlememiş olur. Ve şimdi sıra sunuma geldi. Evet, bakın. O kadar güzel oldular ki gerçekten yumuşacık, pamuk gibi. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Şöyle iç dokusunu da göstereyim. Eğer bu videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, henüz kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Tekrar farklı ve güzel tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.